Merhaba arkadaşlar, Bros Forever Extra kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle Kayı Boyu maceracı oynanış serime devam ediyorum. Evet, karakterimiz Sultan Berkan. Sultan Berkan'la devam ediyoruz. 47 yaşında şu anda Sultan Berkan ve şu anda 124 toprağı yönetiyor. Şimdi şöyle bir faction'lara bakalım. Bir Greek Orthodox Populist faction'ı bulunuyor. Şöyle şu bölgede şurada bir Populist faction var. En tehlikeli faction Orthodox faction'lar şuradakiler. Silifke bölgesine. Şu bölgeyi şöyle din değişimine yönlendirelim. Kültür değişimleri devam ediyor. Evet, böyle kalsın. Şimdi Bizans'a bir savaş yapabiliriz. Hazır kendileri savaştayken. Holy War for Kingdom dersek o epey bir kişi gelecek. 17.000, 10.000, 23.000. Holy War yapamıyoruz. Conquest yapabiliyor muyuz? Conquest Dutch yapalım. Şu bölgeyi alabiliriz. Hazar bölgesi, Azov. Şöyle bir Philipopolis bölgesine doğru ilerleyelim. Sonra diğer bölgeleri alırız. Evet. Şöyle yapalım. Bir Philipopolis bölgesine ilerleyelim. Şimdi şu ordumuzu şöyle yerleştirelim. 9'a 10 bir tane daha ordu yapabilirim. House Guard'lar 40'a 41 vuruyor. Gayet yetenekli. Şunlar var. Bombard, Horse Archers. Horse Archers'lar gayet iyi. Bakacağım şöyle. Bir bölük yapmak istiyorum. House Guard olsun. Şöyle House Guard. Light Footman pek işe yaramaz ama House Guard işe yarar. Şöyle maksimum seviyeye çıkartalım. Evet, ordu sayımız 61.000'e çıkacak bu sayede. Şimdi biraz bölge almanın vakti geldi. Bizans'ı biraz daha küçültelim. En büyük rakiplerimizden biri.
Biraz da paralı asker alalım. Kutsal savaşçı da alabiliyoruz sanırım. Evet, alabiliyoruz. Şöyle 9000 şunu alabiliyorum sanırım sadece. 7000 de şunu alalım. Ordularımızı çıkartalım ve bu savaşa başlayalım arkadaşlar. Şöyle ittifaklarımız da kuruldu. İttifaklarımızı bile çağırabiliriz. Azeri, şuradaki Azeri Kuzestan'la ittifak olduk. Ve diğer ittifakımız şuradaki vassallarımızdan biri. Bir de şurada Sevilay, yine bizim akrabamızdan biri varmış. Şimdi biz şöyle bir ordularımızı çıkartalım. Bizans'a doğru ilerleyelim. Mustafa'yla da ittifak olduk. Taciklerle, şuradaki Tacik devletiyle gayet güçlü bir Doğu ittifakı oluşturmuş durumdayız. Batıya doğru ilerlemeye çalışacağız. Ordularımız gelsin. Enemy Holy Order tutulmuş. 30.000 orduya çıktılar. Evet, şöyle ordularımız şurada toplansın. Evet, 66.000 orduyla ilerleyeceğiz. Şuraya ikiye böleceğim orduyu. 33.000 orduyu da şuraya göndereyim. Şöyle ilerleyelim. Alacağımız bölgeler belli. Şöyle yapalım. Şimdi şuradaki Philipopolis bölgesini alacağız ve batıya doğru biraz ilerleyeceğiz. Yayılma olarak. Evet, bakalım. Bize karşı müdahil olacaklar mı? Bizans şu anda kendisi bir savaş veriyor. Bizle de aynı anda savaşa girdi. Fırsat bildik ve bu savaşa katıldık. Burgas düşmek üzere. Samur doğdu yeğenimiz. Yapabileceğimiz başka bir şeyler var mı? Şöyle bir bakalım. House member'ları çağırabiliyormuşuz. İttifakları çağırabiliyoruz. Çocuklar eğitim almıyormuş. Şöyle eğitim alabilecek. Şurada yetenekli biri var. Şöyle eğitim alsınlar. Sökmen bizim tarafımızdan eğitilsin. Mustafa bizim tarafımızdan eğitilsin. Çocukları Şununla ittifak olabiliyormuşuz. Akolet yaratabilirim. Bunu yapmamışım. Neyse, buna sonra bakacağız. Şu anda müsait pozisyonda biri yok. Evet. Alkan. Şu eğitsin. Evet. Çocuklarımızı eğiteceğiz. Alkan'ı Stewart yetiştiriyoruz. Tamam. Çocuklarıma bir bakacağım. Prens Gökmen Stewart eğitimi alıyor. Prens Gökmen'i Sökmen pardon. Prens Sökmen'i şöyle Diligent özelliğini katmaya çalışalım. Alkan'a da bir özellik verebiliyor muyuz? Şu anda veremiyoruz. Tamam. Böyle kalsın. Evet. Güzel. Diligent özelliği kazandı. Evet. Burgaz düştü. Burgaz'daki şimdi sıra geldi Beroe kısmına. Şurayı alalım hatta. Alacağımız bölgelerden biri aslında şurası. Şuraya ilerleyelim. Sanırım burada mı kuşatma var sadece? Bakacağım. Evet, kuşatmalar sadece orada. Şuraya gelelim. Popular with people. Halk arasında ünlü. Turanlık olarak biliniyor. A. Orhan. Şöyle yapalım. Evet, şimdi kuşatma daha hızlı gerçekleşiyor. Kuşatmayı kazandık. 63.000 ordumuz var. Savaşı kazanıyoruz. Bizans'ın kendi savaşı ne durumda? Şu anda yeniliyor gözüküyor. Epirus'a karşı bir savaş veriyor. Biz de onu fırsat bildik. Philipopolis. Kayıların bütünlüğü korunsun. Sökmen Kayı'ya karşı bir hook kazanabiliriz. Hook gelsin. Evet, bir destek geldi. Şuradaki savaşı yapalım.
Şöyle bir müdahale olalım. Evet, 100. Şöyle saldırıya geçelim. Evet, müdahale olduk ordularına. Bağdat'ta havalar kötüymüş. Hastalık ortamı var. Evet, %89 kazanıyoruz. Şöyle bir müdahale olalım tekrardan. Şöyle saldırabiliyor muyuz? Evet, şurayı almamız gerekiyor. Zerkovo'ya ilerleyeceğim. Zerkovo düştükten sonra bu savaşı kazanacağız. Court Jester'ımız Atabey Belek'miş. Şöyle yapalım. Evet, %89 kazanıyoruz. Ambitious olsun. Evet, %95 oldu. Bir saldırıya daha gidersek bu savaşı alacağız. Şöyle bir müdahale daha olalım savaşa. Evet, bu bölümde topraklarımızı genişletmeye çalışıyoruz. Philipopolis bölgesine doğru. Evet, kazandık. Şimdi bir bölge daha şurayı almamız gerekiyor sanırım. Evet, orayı da aldıktan sonra 12.000 orduları kaldı. Kendi savaşlarını kaybedecekler. Bizans çok kan kaybetti bu savaşta. Bir bölge gelmiş. Herakliye Camii. Herakliye Camii'ni şöyle bakalım. Humaniya Camisi var burada. Yine bir content bir vatandaşa verelim. Şöyle şurasını alsınlar. Evet. Philipopolis bölgesinde ilerliyoruz. Şöyle bakalım. İttifak olarak geldiler. Bu sefer biraz kan kaybediyoruz. Şöyle faction'lara dikkat etmem gerek. Çok etkili bir faction yok şu anda. 53.000 ordumuz var. 49.000 de altınımız var. Gayet yeterli. Şu kuşatmaya assault yapabilirim. 4 ay kalmış. Biraz daha zaman geçmesi gerek. Aslında assault yaparak kayıptan çok bu karakter bize karşı pusu kuruyormuş.
Bu arada 13.000 orduyla saldırıya geçti. Savaşı bitirmek için bir assault yapacağım. Kaleye saldırı düzenleyeceğim. Şöyle hızlıca kaleyi düşürelim. Evet, bölgemizi alalım. Güzel. Philipopolis bölgesini almayı başardık. Disband Armies Legitimacy de kazandık. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Şimdi şuradaki şunu destroy yapalım. Şunu destroy yapalım. Değersiz şeyler gitsin. Evet. Philipopolis bölgesine ilerledik. 19 topraktan bazılarını yönetiyoruz. Şöyle bir şey seçelim. Vergici seçelim şuraya. Kimi seçeceğiz? 1, 2, 3, 4, 5. Evet, tamamdır. Şimdi Philipopolis bölgesini bayağı gelişmiş yerler. Mangucak bölgesini verebilirim. Content birine şu karakteri alsın. Güçlü yerleri kendime bırakacağım. Adrianopolis, Burgas. Buraları gelişmiş yerler. Daha az gelişmiş. Mesela Lefkoşa'yı verebiliriz. Yine şöyle Lefkoşa'yı verelim. Lefkoşa, Tabriz'i verebiliriz aslında. Burgas, Adrianopolis, Lefkoşa pek güçlü gözükmüyor. Lefkoşa'yı verelim. Şu alsın. Evet, 17 toprağın 13'ü bizde. Şuradaki tapınağı verelim. Dukak alsın. 16'ya 13. 2 3 bölge daha vermem gerek. Magusa bölgesini vereceğim yine. Daha sonra 2 bölge daha vermem gerek. Nevrokop verelim. Şöyle şu alsın. Bir bölge daha verirsem bu iş tamamdır. Şöyle kale askeri olarak en güçsüz Zerkovo bölgesine verelim.
Evet, gayet güzel oldu bu. Bu bölümde genişledik. Gördüğünüz gibi. Bu Atabey'i şuna transfer etmemi istiyor. Edelim. Vassal limitimiz ne durumda bakacağız. Grand Tour yapabiliyoruz. Sökmen'den şey isteyelim. Hapiste olan kişiler var. Onları şu anda uğraşmayacağım. Evet, gördüğünüz gibi bu bölümde arkadaşlar Philippopolis bölgesini aldık. Bir factionlarımı kontrol edeceğim. Bir Ortodoks Popülist faction var. En büyük etki de %11.7 ile 11.8 de şuradaki Silifke bölgesinde. Silifke bölgesinde din değişimini gerçekleştiriyoruz. Kültür değişimi devam ediyor. Burası sanırım. Şöyle bakalım. Evet. Şimdi 50.000 altınımız var. Kalelerimizi geliştirelim. Şöyle sahip olduğumuz kaleleri bir geliştirme yapalım. En son seviyelere getirmeye çalışalım. Bağdat yine bizde. Son seviye limanı arttıralım burada. Trade port. Burası kalsın. Şuradan kervansarayları arttıralım. Epey bir masraf yapıyoruz. Tarsiye yine burada windmill'leri arttıralım. Tabriz burada epey güçlü. Orkartları arttıralım. Rastgele arttırabildiğim yerleri arttırıyorum. Şöyle Burgaz yine bizim kontrolümüzde. Adrianopolis yine bizim kontrolümüzde. Şöyle arttıralım. Eksik kalan bir yer var mı? Anbar bölgesinde şeyi arttıralım. Kervansarayları arttıralım. Tamamdır. Evet, gördüğünüz gibi şu anda ordu sayımız 72.000'e çıkacak. Toplamda 131 bölge yönetiyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Factionlar söz konusu. Bir taxpayer atamamız lazım. Vergisini vermeyen kişi kalmasın. Şöyle bakalım. Vergi verecek. Aga'yı da atayalım. Evet, şöyle. Evet, 72.000 ordu. Gayet güçlendik. Gördüğünüz gibi.
985 prestijimiz var. Legendary figüre doğru ilerliyoruz. Religious Icon. Biz hacca gitmiş miydik bir bakalım. Hacca gitmemişiz. Bir hac yolculuğu yapabiliriz aslında. Arap bölgesinden toprak alabiliriz. Araplar burada çok güçlü oldu. Arap İmparatorluğu. Horasan'ın içlerine doğru genişlediler. Bakalım neler yapacağız. İzleyenlere teşekkürler. Yeni bölümde yeni fetihlere devam edeceğiz. Bizans'ı epey bir güçsüzleştirdik. Bizans'ın içinden toprak almaya başladık. Burada güçlü bir Hazarya bulunuyor şu anda. Hemen yanımızda güçlü bir Kutsal Roma İmparatorluğu var. 115.000 ordu. Mükemmel bir rakam. Bu rakama ulaşmamız lazım. Fransa burada 60.000 orduyla, Alba burada 64.000 orduyla güçlü bir Katolik birliği var. Çok fazla içleri ilerlemeden bölgede yayılıp söz sahibi olmaya çalışacağız. İzleyenlere teşekkürler. Yeni bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.